Galatasaray cephesinin şikayeti de vardı. Fenerbahçe'de hiç faul çalınmadı.
Son kırk dakikayı falan baz alınıyor.
Evet.
Hiç çalınmadı. Doğru. Çalınmadı ve bana göre iki tane de çalınması gereken faul vardı. İşte ikisi de Skriniar Sara pozisyonu bu arada. Maçın altmış ile doksan beş arasını tekrar izledim. Bu iki pozisyon dışında Galatasaray'a verilmemiş bir faul yok. Ama bu iki pozisyonda haklılar. Ama bu sadece Galatasaray'a karşı yapılıyormuş anlatısının içi dolu değil. Şimdi bakıyoruz. Eyüpspor Galatasaray maçı altmış ile doksan arası Galatasaray'a sadece bir faul çalınıyor rakibe. yetmiş üç seksen dokuz iki gol iki sıfır. Başakşehir Galatasaray maçı altmış ile doksan arası Galatasaray'a bir faul, altmış bir gol, skor iki bir. Galatasaray Göztepe maçı elli beş seksen beş arası Galatasaray'a sıfır, altmış doksan arası bir faul, altmış üç altmış altı iki gol, skor üç bir. Bu çalınmayan faul dediklerim aleyhine. Şimdi bunu nasıl açıklayalım? Fenerbahçe maçını açıklıyor ya Galatasaraylılar ya da hepimiz diyoruz ya, faul çalınmadı maçın Galatasaray kazansın istenmedi. E, Eyüp maçında da otuz dakika bir faul çalınmış rakibinize. Başakşehir maçında da bir faul çalınmış. Göztepe maçında da bir faul çalınmış. O faul çalınmayan dakikalarda da maçı çevirmişsiniz. Şimdi bundan ne anlayacağız? Bundan bir şey anlayamazsın. Tıpkı o derbiden anlayamayacağın gibi. Fenerbahçe'nin altmış doksan arası faul çalınmadığı yerde top yüzde yetmiş beş Fenerbahçe'de. Galatasaray'da topun kalma süresi dört dakika. E dört dakikada iki tane de faul yapmışlar bu arada. Hakem çalmamış. Bak ben bunu da söylüyorum. Çalınması gereken faul de var. Ama buradan bir şey anlatırsanız karşınıza üç tane o dakikalarda çevirdiğiniz maç çıkıyor. Böyle olmaz bu oyun. Bu oyun böyle anlatılmaz.